Arkadaşlar merhabalar. Bugün Clash Royale'in en az oynanan 8 kartıyla bir deste oluşturduk. Evet, bu 8 kart arkadaşlar Clash Royale'in en unutulmuş ve en az kullanılan 8 kartı. Dilerseniz sizlere istatistikleri de gösterebilirim. Evet, burada da görüldüğü üzere arkadaşlar 8. sırada Dev Goblin var. %2 kullanım oranına sahip. Yani arkadaşlar her 100 oyuncudan sadece 2 tanesi Dev Goblin kullanıyor. Köstebek, 3 silahşör, işte iskelet ejderler, klon hepsi %2 oranında arkadaşlar. Yani 100 oyuncudan ikisi kullanıyor diyebiliriz. Ve benim de kullandığım şifacı, serseriler %1 kullanım oranına sahip arkadaşlar. 100 oyuncudan sadece bir tanesi, yani ne kadar nadir olduğunu düşünün şifacının özellikle. Son olarak da Barbar Kulübesi arkadaşlar %0 usage kullanım yüzdesi anlamına geliyor. %0 da şudur aslında, %0.6, %0.7 şeklinde olabilir. Yani her 100 oyuncudan bir tanesi bile kullanmıyor arkadaşlar Barbar Kulübesi'ni. O kadar nadir. Evet, bu 8 kart bakalım maçlarda iş yapacak mı? Evet, ilk rakibimizi bulduk. Shadow geldi. Bugün de Ayran Adam hesabındayız arkadaşlar. Evet, öncelikle destenin ortalaması 5.1. Yani hem bu kartlar neden kullanılmıyor arkadaşlar? Onun hakkında da konuşabiliriz. Yani şimdi ilk önce şu tabii Mega Şövalye atağını bir savunalım. Destemiz birazcık ağır. O yüzden rakibe kart yetiştirmekte zorlanabiliriz. O Mega Şövalye kuleye gitmese iyiydi ama neyse, sorun değil. Ya özellikle hani kartlar belki olur ama bu destede klon özellikle birazcık bizim başımızı ütüleyebilir. Çünkü hiçbir şekilde kullanamayacağız klonu neredeyse. Bu arada şuna da şaşırdım. Serseriler arkadaşlar ne kadar bir dengeleme gelmiş olsa da şu anda hala kullanım oranı düşük. Şöyle o öbür serseri kız birazcık sattı gibi oldu ama şöyle yapacağım. Evet, yani bu yeni dengelemenin bu şekilde bir dezavantajı da var serserilere. Orada normalde o kız da vururdu. Güzel, bu arada kuleye ulaştık. Yalnız şu an mesela arkadaşlar ne atacağız rakibe? Yani onu bir düşünmek istiyorum. Düşünemiyorum da. <laughs> Yani düzgün bir kart yok. Şimdi önüne bir de umarım Mega Şövalye falan bırakmaz. Çok büyük sıkıntıya girebiliriz. Öbür taraftan bıraktı. Bu da kötü bizim için. Şöyle umarım oradaki diğer silahşörler görür onu diyeceğim. Gördü. En azından yani orada kuleyi verecek kadar hasar yemeyiz. Yani o görmesi gerçekten bizim o kuleyi kurtardı diyebilirim. Çünkü doğru düzgün atabileceğim de bir şey yoktu.
Evet, o silahşör yaşarsa sevinirim. Şöyle bir köstebek atalım mı? Köstebek özellikle çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. 2022 Mayıs sezonuydu. Yani o sezon direkt köstebek sezonuydu neredeyse. Kullanmayan yoktu. Yani köstebek görmekten çok sıkılmıştım. Hatta o sezon ben de şifacı kullanmaya başlamıştım kendi destemde. Çok iyi hatırlıyorum. Mayıs ayıydı 2022'nin. Evet. Şöyle o zaman arkadan bir usul usul onlara vuralım. İlk vuruşları da hızlı zaten. Hemen erittik orada. Buradan da dev goblinle gidelim bari. Yani bilmiyorum acaba büyüsü falan var mı? Şöyle bir klon atsam ne olur? Şöyle bir deneyeyim bakalım. Klonu da kullanmadık yani maksat kullanmış olalım. Evet, güzel yakaladık. Yani şöyle bir şifacı da atıyorum. Bu arada oyunun sesi umarım iyidir. Olmazsa ayarlayacağım öbür maça. Şöyle serserileri atalım. Biz yine de savunalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Tabii 2-0 öndeyiz ama yine de biz savunalım. Köstebeği de attık. Şöyle güzel bir klon da atalım. Ve ilk galibiyetimizi almış olduk. Çok zordu yani bizim için. Özellikle silahşörün orada Mega Şövalye'yi görmesi maçı kurtaran hamlelerden birisiydi. Evet, ikinci rakibimiz de Tupac geldi. Evet. Bu sanırım bir rapçinin ismiydi. Çok böyle hani o kadar da çok raple alakam yoktur ama Tupac, evet, bu arkadaşı duymuştum. Sanırım Amerikalı bir siyahi rapçi diye hatırlıyorum. Evet, orada şifacıya roket yedik ama yine de ölmedi arkadaşlar. Şöyle iskelet ejderleri de atalım. Logbait'e karşı mı oynuyoruz acaba? Evet, yılların meta destesine karşı Clash Royale'nin en az oynanan kartları. Tomruğu var şu an elinde muhtemel. Şöyle yapacağım ya. Hasar da tekli. Bakalım ne olacak. Orada buz ruhu bir boşa atlasa iyiydi. Evet, yakaladık mı? Evet, klon çok iyi iş yaptı ve rakibi yakaladık şu an. Evet, güzel vuruşlar yaptık. Hemen şöyle serserileri de atalım. Çok iyi. Yine de arkadaşlar yani o kuleyi aldık diyemeyiz. Çünkü bizim büyümüz yok. Yani daha doğrusu küçük büyümüz yok. Fıçıya karşı yapabileceğimiz hiçbir şey yok. O yüzden bu maçı kazandık diyemeyiz. Onlar vurursa çok iyi olur ama. Çok iyi. Evet, 155 polis imdat kaldı kulemizin canı. Hemen barbar kulübesiyle devam edelim. Özellikle biraz daha böyle arkalara atmaya çalışıyorum ki fıçı falan atarsa da barbarlar belki vurur. Çünkü hani goblin fıçısına karşı çok çok çaresiziz.
Şöyle bir şifacı atalım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Geri sararsanız fark edebilirsiniz. Fıçıyı atmadan önce prenses sola doğru bakıyordu. Bu yüzden de arkadaşlar ilk sol taraftakine kilitlendi. Orada arkadaşlar hani bakın şu anda prenses görüyorsunuz arkaya kilitlenmiş durumda. Yani böyle etrafını saracak bir şey olduğu zaman ilk olarak hangi tarafa döndüyse kendine yakın olan o olduğu için ona doğru vuruş yapıyor. Yani ince bir ayrıntıdır. Dikkat edebilirsiniz. Mesela sol prenses kulesi hiçbir şekilde vurmadığı için düz bir şekilde duruyor. Ama bizimki arkaya bakıyordu yani. Ve barbar kulübesini de atalım. Ya bir de bizim kuleye hasar verici bir büyümüz de yok. Yani köstebeğin vuruşuyla orayı almaya kalkarsak rakip bizi iki defa yine alır. Yani orayı da vereceğini sanmıyorum, evet. 25 vurdu yani oraya. Düşünün. Şöyle dev goblinle falan savunalım. Arkadan iskelet ejderle. İşte demek istediğim buydu. Yani o kuleyi almadıkça kazandık kesinlikle diyemeyiz. Felaket kulesi var. Rakip bizi çözdü. Evet yani orayı yani tabiri caizse Çanakkale'yi savunur gibi savunuyor şu an. Şöyle barbar kulübesini dağıtalım. Evet, rokete de başladı. Oraya 5 tane köstebek atarsak bile alamıyoruz. 125 ediyor. Şimdi şöyle bir yapalım ilk başta. Serserileri atalım. Arkadan bir dev goblin. Fıçı bitiriyor beni sadece. Kimse de küçük büyüyü az kullanmıyor ki destemizi alalım. Klon da atamıyorum prenseslerden dolayı. Şöyle bir köstebekle gidelim mi? Bir klon atsak şöyle. Birazcık risk alıyorum ama. Şöyle bir yapsak. Vur bir tane goblin. Sonunda kazandık. Çok zor bir maçtı. Yani rakibe ulaşamıyoruz arkadaşlar. O kadar yani zorluydu ki. Evet. Üçüncü rakibimiz King Squid geldi. Şöyle yapalım. Muhtemelen arkasındaki kızlar ölebilir. Evet. Bir hataydı benim için bu aslında. Ama yani ne atabilirdim diye düşünüyorum. Belki ayırabilirdim ortadan ama neyse. Hafif bir hatayla başladık. Bir köstebek atarak başlayalım o zaman. Evet. Serseriler belki arkadaşlar hani daha sezon yeni ama belki birazcık daha böyle alışırlarsa birazcık kullanım oranı artabilir. Yani burada arkadaşlar bence bu 8 karttan çıkabilecek şu an bence tek kart serseriler gibi duruyor. Yani iskelet ejderlerin mesela kullanılmamasının sebebi zaten en başta alev topuna gidiyor olmaları. Canları çok az. Bu yüzden işte dediğim gibi çok rahat ölebiliyorlar. Alev topuna falan zaten gidiyor. Zehre gidiyor. Zehir zaten şu anda en fazla kullanılan büyü diyebiliriz. İnanılmaz bir kullanım oranına sahip.
Baktığımız zaman Barbar Kulübesi zaten hiçbir zaman hani Clash Royale'de böyle oyuncuları tam olarak temas edemedi. Yani mezar taşı varken, bomba kulesi varken, felaket kulesi varken neden bir oyuncu Barbar Kulübesi kullansın? Bir de 6 iksir veriyor yani, düşünün. Barbar Kulübesi ne kadar bir yenileme falan da gelse hala kullanılabilecek bir kart değil. Yani bir de yerden vuruyor yani. Tesla ile 4 iksire havadan vurmak varken yani neden 2 iksir daha fazla versin, vereyim diye düşünüyor oyuncu. Yani 3 silahşör zaten hani dediğim gibi Clash Royale'de büyüler bu kadar kullanılıyorken 3 silahşör her zaman kullanım oranı az olacaktır. Biraz önce gördünüz mesela rakip roket attı. 9 iksir attık. Biz rakip 6 iksir attı. Tabii bizim destemiz kötü olduğu için de birazcık iksir avantajına geçirdik ama yani sonuç olarak 3 silahşör maalesef ki büyülerden dolayı çok kullanışlı değil. Eskiden çok kullanılıyordu. Yani burada mesela anlamadığım şeylerden birisi iksir golemini de ben beklerdim şahsen. Yani iksir golemi de çok az kullanılıyor ama Dev Goblin artık ne kadar düştüyse Dev Goblin'i de kimse kullanmamaya başlamış. Hani eskiden çok az da olsa Dev Goblin yine kullanılırdı aslında. Bu arada rakibe hiç ulaşabilmiş değiliz. Şifacı zaten yani benim canım kartım, efsane kartım ama maalesef ki hani çok fazla böyle kullanılabilecek bir kart değil. Şu anlamda değil. Hani birçok desteğe uyumlu değil arkadaşlar şifacı. Yani çok iyi bir kart ama böyle birçok desteğe uyumlu değil yani demek istediğim. Hani Golem de kullanılabiliyor. Şöyle bir klon atsam buraya. Önemli anlarda iskelet ejdere klon atarak maçı kazanabiliriz arkadaşlar. Hemen serserilerle basalım diyecektim. O ok beni bitirdi. Neyse gene gidelim. Ben gene yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Arkadaki serseri kızlar zaten inanılmaz hızlı vuruyor ya. Çok iyiler. Evet, kuleye kilitlendik şu an. Çok iyi vuruyoruz. Evet, fena vurmadık. Fena vurmadık ama dediğim gibi büyümüz olmadığı için o kulenin canı bir bile kalsa kazanmış sayılmayız. Tabii köstebeğin vuruşu var ama yani kulenin canı yüzün altına düşmedikçe kazandık diyemeyiz diyeyim o zaman. Daha doğru olur. Ki yüzün altına düşse bile köstebekle alamayız da. 50 falan yani. Neyse. Şöyle yine 3 silahşörü ayıralım. Rakibin tarafından canının az olduğu taraftan atmıyorum. Roket yeriz. 1021. Hemen şöyle şifacı atalım. Yani arkadaşlar bakın şifacıya önümüzdeki günlerde belki buff bile gelebilir. Yani belki ilerleyen aylarda. Çünkü hani ben bunu dediğim zaman bazı arkadaşlar diyor şifacı güçlü. Yani ne olursa olsun güçlü bir kart asla %1 kullanım oranına sahip olmaz. Demek ki alternatifsiz bir kart. Demek ki zor tercih edilen bir kart ki ne kadar canı fazla olsa da tercih edilmiyor yani. Doğru olan bu. Şifacı sevmiyorlar diye %1 kullansa bile buff gelmemesin demek bu tarafçı bir yaklaşımdır bence. Çünkü ne olursa olsun bir kart eğer ki kullanım oranı azsa bufflanmayı hak ediyordur.
Şöyle hemen atalım. Evet, rakip roketliye roketliye düşürdü bu arada. Yani bizim buradan artık ataklara çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa roketliye roketliye gideceğiz. Evet, rakip orada bir şey attı. Hemen bir klonlayalım burayı. Arkadan da köstebekle gidelim. Yani rakibi arkadaşlar orada roket attırmamak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ve silahşörler vurur mu? Roketten düşürelim ve galibiyetimizi aldık. Evet. Az kullanılan kartlar az da olsa kötü de olsa iş yapıyorlar. 3'te 3 gidiyoruz bu arada. Evet, 3'te 3 gidiyoruz şu anda. 4. maçımıza da geçtik. Bu arada arkadaşlar ben de maalesef ki birazcık internet sıkıntılı olduğundan dolayı bazen Wi-Fi işaretinden dolayı vesaire maça girdiğim zaman çok fazla bekliyorum. Yani internet 10 upload 10 download MPS falan var. Çok internetten anlamıyorum ama download upload'un 1, download 10 falan herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. İnternetten çok anlamıyorum ama anlayan arkadaşlarım birazcık böyle şakayla karışık dalga geçmişlerdi. Böyle internet probleminden dolayı yüklenmesi bazen uzun sürebiliyor. Bazen bu yüzden videom da aya gidiyor yani böyle en az, yani şu ana kadar 500 videom varsa en az 30-40 tane videom internetten gitmiştir. Böyle 3 saat şöyle bir ayıralım. Evet. Büyüsü ne acaba merak etmiyor değilim. Yine de ben 2 kat iksiri yine bekliyorum. <laughs> Yani şu destede bile 2 kat iksir stratejisini kullanıyoruz. Yani bu sefer golemden değil arkadaşlar. Şey yok yani deste 5 ortalama 5.1 sanırım. 5.1 ortalamalı desteğiyle ilk 2 dakika çok bir şey yapamıyoruz fark ettiyseniz. Tek yaptığımız şey rakibe direnmek. 2 kat iksir de 3 kat iksir de ama biraz önce gördünüz güzel işler yapabiliyoruz tabi. Şimdi şifacı atarak başlayalım. Klon bu arada çok iş yapmayacak dedim ama iş yaptı yani. Güzel yerlerde kullanırsak iş yapıyor. Hani destenin aslında kulübesi var, atak kartı var ama büyüsü falan yok. Bir de birden fazla atak kartı var. Yani deste kötü zaten, onu söylemek istiyorum. Kötünün kötüsünün kötüsünün iyisi gibi bir şey yani bu. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Şimdi şöyle serserilerle buradan birazcık savunalım. Yani bu yeni gelen hani serserilerin arasının açılmasının iyi olduğu taraflar da var, kötü olduğu taraflar da var aslında. Öncelikle serseri kızlar bazen yetişemiyor yani. Serseri çocuk orada tanklarken birkaç saniye kaybedebiliyor arkasındaki kızlar geride olduğu için. Ama tabii ki alan hasarına karşı falan da avantajı var yani. Onu da söyleyebilirim. Pekka geldi. Evet. Bu arada Pekka'yı beklemiyordum. Garip bir destesi olduğu için böyle çok Pekka olur mu emin değildim. Bu arada sağdan Dev Goblin birazcık vuruyoruz. Fena değiliz. Evet, 2 kat iksire de girdiğimiz için bir şeyler olabilir.
Evet. 1915 kaldı orası. Şimdi bu arkadaşın büyüsünü ben hala göremedim de o barbar kulübesi yaşasın orada, o koçbaşı için ihtiyacımız olacak. Hemen serserileri atıyorum. Hemen serserileri atıyorum. Mesela barbar kulübesine bir buff gelmeli mi diye bana soracak olursanız şöyle arkadaşlar, barbar kulübesi yani az kullanıldığı için, bir dakika şurada bu arada tomruk attı, o yüzden bu klonu hak ettiğini düşünüyorum. Şu an yakalamış olabiliriz işte. Şu an yakalamış olabiliriz. Yakaladık aslında, güzel, çok iyi vurduk. Yani barbar kulübesi arkadaşlar şöyle bir durum var. Kulübecilik Clash Royale'nin en nefret edilen durumlarından birisi. Bu yüzden toksik olabileceği için, oyunculara da bıktırabileceği için Supercell bunu getirmeyebilir. Ben getirmemesini de buna bağlıyorum aslında. Yani yoksa Barbar Kulübesi şu anda buff almayı hak ediyordu ki geçmişte getirdiler. Ama şu anda az kullanılıyor. Dediğim gibi ben bunu kulübeciliğin oyuncuların birçoğu tarafından sevilmemesine bağlıyorum. Belki şifacı da bu yüzden bufflanmıyordur. Yani iksir golemi sevilmiyor, toksik görülüyor diye belki. Şifacıyı şöyle atalım. Bu arada sağdan iki tane silahşör kilitlendi ve galibiyetimizi aldık. 4'te 4 yaptık arkadaşlar. Deste gerçekten berbat. Ancak 4'te 4 yaptık. Yani gerçekten güzel galibiyetler elde ettik. Bu arada hani bazı arkadaşlar şunu da diyebilir. Hani neden 4. galibiyette oynuyorsun diye. Arkadaşlar hani şu desteğiyle 7. galibiyette, 8. galibiyette oynanmaz. Yani çünkü destenin bir amacı yok. Daha doğrusu deste bile değil. Hani bu desteğiyle maksimum 6'ya 7'ye falan belki zorlarsanız çıkabilirsiniz. Hani 8'de 9'da hani profesyonel 10, 11, 12 daha iyi oyuncularla oynadığımız için hani bu desteğiyle orada oynamak direkt olarak kaybetmek olur. Yani ciddi <laughs> Muhammed Light bununla 12 yapamaz. Hani onu da iddia ediyorum ama neyse. Umarım arkadaşlar beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Eğlenceli güzel bir içerik oldu bence. Bu tip video fikirleriniz varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.